Evet, hepinize merhabalar. Şimdi bu akşam konuklarımız kimler? Hemen tanıtalım. Ünal Atabay, emekli Kurmay Albay. Hoş geldiniz Ünal Bey.
Hakan Bey.
Bir başka konuğumuz Özgür Tör, kendisi emekli Tuğgeneral'dir. Hoş geldiniz Özgür Bey, siz de merhabalar.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Hakan Bayrakçı bizlerle, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Abdülkadir Selvi Ankara'da. Abdülkadir hoş geldin Ankara'ya.
Hoş bulduk.
Doçent Levent Yılmaz Hoca da bizlerle. O da Skype bağlantısıyla katılıyor. Merhabalar. Şimdi bu savaş devam ediyor.
Merhaba.
Savaşın en fazla etkilediği alansa petrol fiyatları. Müthiş artıyor yani petrol fiyatları. Onur, o şeyleri şimdi mi gösterelim, en başta mı? Bir bakalım değil mi? Evet, evet. Yani şimdi ben izleyicilerimize şöyle bir göstermek istiyorum. Petrol fiyatlarındaki olağanüstü artışın seyrini. Şimdi bu 24 Şubat savaşın başladığı tarih. O gün petrolün fiyatı 94,42 dolar. Bugün 9 Mart. Bugün biraz düştü böyle, yüksekti. 130 muydu Onur? 130'a çıkmıştı. Biraz düştü, 120'ye indi. 120 dolar. Yani 94 dolardan savaşla birlikte 120 dolara çıkmış durumda petrolün fiyatı, olağanüstü bir artış gösteriyor bu şekilde. Ne kadar artıyor ya? 94'ten 120'ye %40 civarı bir artış. Yani o civarda bir artış. Bir başka tablo daha var yine olayı gösteren. Çünkü biliyorsunuz sadece savaş etkilemedi petrolün artışını, pandemi de etkiledi. İkisini birden aldığımızda, yani hem pandemiyi hem savaşı birden aldığımızda nasıl bir yükseliş olmuş ona bakalım. Pandeminin başladığı tarih, yanlış söylemiyorum değil mi? Mart 2020 Onur. Evet, Mart 2020 20.55'miş o gün için. Hani 18 Mart 2020 tarihinde henüz pandemi yavaş yavaş başlamaya başlarken fiyat bu. 20.55. Geliyoruz, aradan 2021 geçiyor, savaş giriyor devreye ve buraya geliyor. <clears throat> 120 dolara. Yani neredeyse 6 kat artmış. 20.55 ile başlamış pandemide. Dünya piyasalarında savaşın da etkisiyle, hem pandeminin hem savaşın etkisiyle geldiği yer burası. Olağanüstü bir artış görüyoruz. Peki bizim pompa fiyatlarına nasıl yansımış? Yani bizdeki tüketiciye nasıl yansımış? Türkiye'deki Türk tüketiciye nasıl yansımış? Bir de ona da bakalım. Şimdi petrol varil 20.55'ten 18 Mart'ta 20.55'ti. Az önce de gösterdim. 9 Mart'ta 120'ye çıkıyor.
18 Mart'ta bizde petrol 5.30'muş. Pardon. Benzine bakıyoruz değil mi? Pardon. Bizde benzin 5.30'muş. Benzin olmuş 9 Mart 22 itibariyle 20.35. Yani dolarda varil başına 6 kat artmış. Pompada kaç kat?
4 kat, 3.9 kat.
3.9 kat. Motorine bakalım. 5.69 iken 22.84'e gelmiş.
Aynı.
Aynı. Yani artış hızı aynı.
Artış aynı.
Aslında dünyadaki bu tablo şunu gösteriyor. Yani ben birilerini haklı çıkarmak, haksız çıkarmak o anlamda getirmiyorum bu rakamları ortaya. Yani reel durumu görelim diye getiriyorum.
Realite bu.
Realite bu. Yani Türkiye'deki durum bu. Yani sonuç olarak dünya piyasalarında pandemi ve savaş petrol fiyatlarını olağanüstü arttırdı. Bizde de benzin ve mazot fiyatları olağanüstü arttı ama yine de o petrol fiyatındaki artışın altında kalıyor bizim şey. Bu pahalı değil mi? Tabii ki pahalı. Milletin canını yakıyor mu? Tabii ki yakıyor. Yani onlarda bir problem yok.
Ama yarısı kadar bir artış olmuş.
Yarısı dünya piyasalarına göre.
Tabii.
Yani dünya piyasalarındaki durumu görelim. Dünya piyasalarında ne kadar artmış onu fark edelim. Bizde ne kadar artmış onu görelim. Hükümeti eleştireceksek bunun üzerinden eleştirelim. Yine eleştirelim ama bunun üzerinden eleştirelim. Benim söylemek istediğim şey bu. Şimdi Levent Hoca'ya dönelim. Levent Hocam, bu rakamlar, yani 2 yılda petrol fiyatlarının bu derece zıplaması, büyümesi müthiş bir şey değil mi? Yani dünyada pek sık görülen bir olay değil anladığım kadarıyla.
Evet, iyi akşamlar. Burada tabii pandemi başlamadan önce çok güzel bir grafik vardı. Pandeminin başında 20 dolarla 21 dolar seviyesi civarında başlıyor petrol fiyatları. Pandemi başlamadan önce biz zaten 65 ila 70 dolar arasında hareket eden bir petrol varil fiyatı görüyorduk. Sonrasında Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemiyi ilan etmesiyle beraber petrol fiyatları talebin durmasıyla, yani küresel petrol talebinin ani bir şok yaşayarak durmasıyla 20 dolarlara kadar düştü. Hatta biz tabii bu ekrandaki Brent petrolün fiyatı, bir de bizim WTI petrol dediğimiz Texas tipi petrol fiyatı vardır. Orada da birkaç kontrat için olsa bile Şubat ayında, özür diliyorum, 2021 Şubat ayı olması lazım. Birkaç kontrat için olsa bile biz WTI petrol fiyatının eksiye döndüğünü de gördük. Eksiye döndü petrol. Yani her yerde petrol vardı ama talep yoktu. Dolayısıyla o kontrat sahipleri bu petrolü bizden yeter ki alın diye üzerine para vermeyi bile teklif ettiler. Yani petrol fiyatının eksiye dönmesi demek bu demek. Pandemide biz bu talep düşüşüne bağlı fiyat düşüşlerini çok yaşadık. Ardından ekonomilerin açılmaya başlamasıyla beraber ve arzın talebe yetişmekte zorlanmasıyla beraber petrol fiyatlarında kademeli artışları gördük ve nihayet biz Ukrayna-Rusya gerilimi çok yüksek seviyelere gelmeden önce de petrol fiyatlarının artmaya devam edeceğini, 2022 yılının ilk yarısında 100 doları geçebileceğini ve nihayet 2022 yılının sonlarına doğru da 120-125 dolar gibi fiyatlamaların olabileceğini tahmin ediyorduk. Bunda hem pandemiden çıkış senaryosunun etkisi vardı hem de bu yeşil mutabakat ve sıfır emisyon politikası, dünyanın evrildiği yerde karbon salınımı azaltma meselesi yüzünden petrol ve doğalgaz yatırımları eskisi kadar olmadığı için arz talebi karşılayacak seviyede büyümemişti. Dolayısıyla biz zaten petrol fiyatlarının artmaya devam edeceğini hep konuşuyorduk. Ancak Putin'in
Savaş yoktu ortada.
evet savaş yoktu ama Putin savaş başlamadan önceki birkaç gün önce çok sert açıklamalar yaptı. Hatta Putin'in basın toplantısından önce de o Ukrayna'daki iki bölgenin bağımsızlığının tanınması meselesine ilişkin haberler düşmeye başladığı andan itibaren piyasalara petrol fiyatları hızla artmaya başladı. Putin'in sert konuşmasıyla beraber biz çok hızlı bir şekilde 100 doların üstünü gördük ve savaşın başlamasıyla beraber hızlıca petrol fiyatları işte kendisini 110 doların, 120 doların üstüne attı. Hatta 2 gün önce, 3 gün önce 139 doları da gördük varil başına savaş hızlandıkça. Bugün ne oldu? Yani birkaç gündür ne oldu da geri çekildi? Şu anda 118 dolarlar, 119 dolarlar seviyesine geldi. Zelenski'nin bir açıklaması var biliyorsunuz NATO ile ilgili. Yani NATO üyeliği meselesinin işte yavaş yavaş rafa kaldırılacağına ilişkin sinyaller gelmeye başlayınca orası biraz da evet.
Ha bir dakika. Bir dakika, o sinyal, hani bir barış umudu gibi bir şey, böyle bir hafiften de olsa Zelenski'nin açıklaması, yarın Antalya'da bir büyük buluşma var. Ukrayna ve Türkiye Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanlıkları, Türkiye Dışişleri Bakanı'nın da katılımıyla bir üçlü zirve yapacaklar. Bunların etkisi olabilir mi hakikaten ya?
Tabii ki çok net. Yani tartışmasız bunların etkisi var. Çünkü Yani burada barış masası ihtimali güçlendikçe savaş fiyatlamasından normal piyasa fiyatlamasına dönüşü bekliyoruz.
Levent Hocam, bu kadar etkili olur mu hakikaten? Ben onu merak ediyorum. Yani mesela savaş tık diye dursa tak diye düşer mi?
Evet, savaş nasıl hızlı bir şekilde yükselttiyse barış da o şekilde dengeler. Yani aşağı doğru fiyat düşüşlerini göreceğiz. Umut ediyorum. Şimdi burada iki tane kritik konu var. Yani barış masası kurulsa bile petrol fiyatlarında öyle eskisi gibi 60 doları 70 doları konuşmayacağız. Yani bu artık, evet, yani burada 100 doların üstünü uzun süre konuşmaya devam edeceğiz.
Kaç doları konuşacağız? Ya hocam bir de bu Rusya Başbakan Yardımcısı Alexander Novak hepimizi korkutan bir açıklama yapmış 7 Mart'ta.
Evet.
Petrolün diyor varil fiyatı 300 doların üstüne de çıkabilir diyor. Olabilir mi böyle bir şey? Yani o herhalde savaş devam ederse, tam gaz devam ederse böyle bir gelişme olabilir.
Ya o savaşın Ukrayna'dan Polonya'ya, Moldova'ya vesaireye sıçradığı tablo artık o. Yani eğer savaş Ukrayna'daki gelişmelerle durmazsa, durdurulmazsa, barış sağlanmazsa ve NATO'nun da çok korktuğu üzere savaş Ukrayna'nın dışına da taşarak Moldova'ya, Polonya'ya sıçrarsa o zaman petrol fiyatlarının nereye gideceğini tahmin etmek çok kolay değil. 300 belki çok çok iddialı olabilir ama 200'ün üzerini çok hızlı görürüz.
Yani savaş yayıldıkça, büyüdükçe, alanı büyüdükçe petrol fiyatı artar diyorsunuz. Onu anlıyorum bu söylediğinizden.
Evet, Dünya Savaşı'na gidişi fiyatlarız ondan sonra. Yani şu anda biz Rusya-Ukrayna savaşını fiyatlıyoruz ve NATO öyle ya da böyle uzak durdu meseleden.
Ne?
Yani açıklamalar var. Rusya'ya hiçbir işe yaramayacağını söyleyeceğim yaptırımlar var. Ama yani NATO ile Rusya savaşı ufukta görünmüyor. Onun fiyatlaması da buralara.
Peki ben bir şey merak ediyorum. Şimdi Biden dün acayip bir açıklama yaptı. Dedi ki ya biz dedi artık Rus petrolünü yasaklıyoruz. Gazını, enerjisini, ithalatını yasaklıyoruz. İthal etmiyoruz diyor. Rus petrolü artık ABD limanlarına kabul edilmeyecek diye bir böyle radikal bir açıklama yaptı.
Evet.
Yaptırımların devamı niteliğinde. Ben dedim ki ya bu açıklamadan sonra petrolün varil fiyatı daha da artacak dedim. Öyle olmadı yani, sizin de işaret ettiğiniz gibi düştü. Niye Biden'ın açıklaması zıplatmadı?
Şöyle, Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'dan ithal ettiği petrol Amerika'nın toplam petrol talebinin %8-9'una denk geliyor.
Ha, çok değil.
Rusya'nın da petrol ihracatının %2,5-3'üne denk geliyor son verilere göre 3 aşağı 5 yukarı.
Ha,
Dolayısıyla o çok bir hareket yaratmaz.
yani piyasayı etkileyecek kadar değil, anladım. Yani boyutları küçük yani küçük kaldı.
Evet, orada algısal tarafı daha etkili. Yani teknik olarak yapılan işlemin, yani Amerika'nın, Rusya'nın petrol ve doğalgazına uyguladığı yaptırımın teknik boyutundan daha ziyade algısal boyutu. Yani Biden de onu biliyor aslında. Bir de burada şunu altını çizelim.
Levent Hocam bu soruya Özgür Bey de bir cevap verecek. Bir bekleyin lütfen.
Tabii.
Ben şöyle bir görüş bildirmek istiyorum. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin bu açıklamasının tabii ki kendi açısından doğru ama şu biraz anlaşılmaz. Şimdi Birleşik Kaplar usulü Amerika Birleşik Devletleri işte şu kadar ton varil neyse milyon ton petrol almayacak, ham petrol almayacak. Gidecek ama başkasından alacak o bölümü.
Ama çok az diyor.
Kendi olsun, az farklı bir kapı açmak için arz ediyorum. Burada şimdi
Zaten Venezuela'yı yokluyor, İran'ı yokluyor.
tabii onları açacak ama sonuçta bir arz talep dengesi var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri aslında hiç petrol ithal etmeden de bu iş kotarabilir. O da ayrı bir konu. Kendi stoklarını fazla kullanmak istemiyor. Kendi yeraltı kaynaklarını. Şimdi burada ama o almayacak ama gidecek Suudi Arabistan'ı alacak mesela. Yani kendi bu stratejisi doğrultusunda. Peki o oradan alınca Suudi Arabistan'dan o petrol alan diyelim ki Çin gidecek o zaman tekrar Rusya'dan alacak. Yani burada psikolojik etki var ve çok ilginç. Bu petrol fiyatının artması aslında en çok kimin işine yarıyor? Rusya'nın işine. Çünkü enerji ihracatçısı 80 doların altına düştüğü anda çok sıkıntı oluyor.
Rusya'nın işinde.
Şimdi bu savaş çığırtkanlığı 300 doların üzerine çıkan sizin sorunuz var ya, yani 300 dolar onlar şu anda çok sevinçle bunu tabii söylüyorlar. Yani tabii
Tabii Rusya söylüyor. Rusya Başbakan Yardımcısı söylüyor. Hocam, Levent Hocam, aslında <laughs> Özgür Hoca'nın söylediği doğru.
Evet.
Petrol fiyatı yükseldikçe Rusya'nın işine yarıyor bu iş, değil mi?
Yani şimdi ama orada şöyle bir şey var. Tabii Rusya'nın petrolü satabiliyor olması gerekiyor bu arada.
Ha, bir de o var.
Çin
Petrol yüksek fiyata gelecek ama Rusya'nın da petrolü satabiliyor olması lazım.
Çin'e satar diyor.
Mesela birkaç gün önce dünya piyasasının 18 dolar altında Rus petrolü satılmak istendi. Alıcı bulamamıştı.
Ha.
Geçtiğimiz günlerde Shell 28 dolar aşağıdan alabildi Rus petrolünü, yani ortalama dünya fiyatının altında alabildi. 28 dolar altında bir fiyatla satabildi. Yani tabii ki petrol fiyatının yükselişleri Rusya'nın işine yarar ama satabiliyor olması lazım. Orada bir de şöyle bir durum var.
300 doların altında 28 dolar altında satarsa gene kar eder.
Amerika Birleşik Devletleri'nin,
Yani 300 dolara çıkarsa 28 dolar altında satarsa gene kar eder.
Yine karlı tabii tabii.
ya ben orada tam şeyi yani biraz da belki uzak olmam sebebiyle tam mevzuyu anlayamadım ama şöyle söyleyeyim. Burada önemli olan konu şu: uluslararası piyasalara petrolünüzü eriştirebilmeniz ve bunu yasal yollardan satabiliyor olmanız gerekiyor. İşte onun için de SWIFT mekanizması devreye giriyor. Israrlı bir şekilde Avrupa ülkelerinin
Yok yok. Levent Hocam sen haklısın bak.
evet.
Levent Hoca diyor ki Özgür Bey, ya diyor satamıyorsun diyor. Yani petrolün var, parası da çok petrolünün. Eyvallah ama diyor sistemin dışına itildiğin için satamıyorsun. Sizin dediğiniz gibi belki bir tek Çin alternatifi var. Onların da nasıl alacağı, alıp almayacağı henüz daha belli değil. Değil mi Levent Hoca?
Ya burada yani normal bugüne kadarki savaş öncesi döneme göre işleyiş açısından baktığımızda Rusya'nın eskisi kadar Petrolü normal yollardan satma ihtimali giderek düşüyor. Ne yapabilir? Üçüncü ülkeler üzerinden bunu ticarileştirebilir. Çin güzel bir örnek olabilir. Rusya'ya yaptırım uygulamayan diğer ülkeler bunun bir çıkış kapısı olabilir.
Türkiye var. Türkiye de uygulamıyor Rusya'ya yaptırım.
Ya, bu Türkiye için bir fırsata dönüşebilir bu arada ekonomik olarak. Bunun da altını çizmek lazım.
Mesela nasıl dönüşebilir? Türkiye'ye nasıl bir... Biz çünkü yandık bu benzin fiyatlarından, mazot fiyatlarından. Halkımız yandı. Yani nasıl bir fırsat olabilir? Bunu bir açabilir misiniz?
Burada sadece petrol ve doğalgaz ürünleri olarak düşünmeyelim. Diğer bütün Rusya'nın dünyaya arz edebileceği ürünlerin ticarileşmesi Rusya'ya yaptırım uygulamayan ülkeler üzerinden gerçekleşebilir. Bunun örneklerini geçmişte de gördük. Bu sefer oralarla ilgili de yeni çalışmaları hayata geçirebilirler. Yani burada ticaretin önünde yaptırımlarla durma ihtimaliniz çok az yani. Bunu geçmişte de gördük biz.
Hayır, petrolden de yararlanabilir mi Türkiye?
Mesela
Yani bu kadar kuşatılmış bir Rusya petrolünü Türkiye'ye daha ucuza satmak falan gibi bir şeyler yapabilir mi? Böyle şeyler olabilir mi?
bunların hepsi masada konuşulabilecek konular. Asla reddedemeyeceğimiz konular ama sadece şeklinin nasıl olacağına yetkililer karar verirler. Sonuç itibariyle İran'a yaptırımlar ve ambargolar uygulanırken biz hala bu İran doğalgazını alabiliyoruz biliyorsunuz. Yani dolayısıyla burada sizin anlaşmalarınız nasıl olacak?
Doğru.
Dünyanın geri kalanıyla bunu nasıl dengeleyeceksiniz? Önemli olan bu. Bunları yaptığınız zaman, sağladığınız zaman bu ticaretinizi, bu ihtiyacınızı karşılamaya devam edebilirsiniz.
Çok doğru.
Burada bir şey yok, hukuki bir engel yok.
Ama ben bütün bu söylediklerinizden şunu çıkarıyorum. Yani o hani Türkiye'ye verir, şöyle olur, böyle olur. Onlar biraz karmaşık hikayeler. Esas net hikaye hem insanlık için hem de petrol için barış. Barış
O kesin.
gelirse bu petrolün fiyatı kesin düşecek. Değil mi? Yani öyle diyebiliriz.
Orası kesin. Ahmet Bey, burada müsaade ederseniz şunu da söyleyeyim.
Şimdi evet.
Buradaki temel nokta şu. Biz şu anda savaş fiyatlaması yapıyoruz bütün emtialarda. Bakın bugün nikel fiyatı 100 bin doların üstüne gitti. Yani durup dururken olmadı bu. Rusya dünyanın 3. büyük nikel üreticisi. Siz onu sistemden çektiğiniz anda arz talep dengesi bozuluyor. İşte aynı şey petrol için geçerli, doğalgaz için geçerli.
Uranyum hiç unutmayalım.
Tamamen savaş fiyatlaması.
Uranyum, nükleer santralin enerjisi.
Ne zaman barışa döneriz? Ne zaman barışa döneriz? O zaman dengelenme süreci başlar.
Yani barış dengeleyecek bu fiyatları, bu astronomik fiyatları.
Başka hiçbir çaresi yok.
Ya şeyi de çok dikkatimi çekti. Antalya buluşmasının uluslararası petrol fiyatlarını bir parça da olsa, yani çok küçük miktarda da olsa geriye çekmesi Çok enteresan geldi bana. Yani siz ona bağlıyorsunuz onu ama direkt buna bağlanabilir mi gerçekten? Ondan da...
Tek başına değil, Zelenski'nin de açıklamaları vardı biliyorsunuz NATO üyeliğiyle ilgili, yani NATO üyeliğinin rafa kaldırılması anlamına gelebilecek açıklamalar var. Yani tek başına Antalya zirvesi değil elbette ama süreç yavaş yavaş Ukrayna'nın NATO üyeliğinden vazgeçiyor olmasına ilişkin sinyalleri barındırdığı için ve ilk kez Dışişleri Bakanı seviyesinde bir görüşme olacak. Yani şu ana kadar Rusya ile Ukrayna arasındaki en yüksek seviyeli görüşme bu. Dolayısıyla burada bir umut var, barış için bir umut var. Bir de görüşmenin yeri Türkiye. Türkiye en başından bu yana Rusya'ya ve Ukrayna'ya son derece dengeli yaklaştı. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları çok net burada. Biz ne Ukrayna'dan vazgeçeriz ne Rusya'dan vazgeçeriz. İkisi de bizim için önemlidir açıklaması. Hakeza Sayın İbrahim Kalın'ın, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın net bir şekilde eğer biz de yaptırım uygularsak Rusya ile kim konuşacak açıklaması. Bütün bunlar Türkiye'nin kurduğu masanın sonuç verebileceğine ilişkin beklentileri artırıyor. Elbette yarınki görüşmede, yani 2 gün sonraki görüşmede her şey güllük gülistanlık olmayacak ama barışa yönelik sinyaller artmaya başladığı andan itibaren bir dengelenme olacak. Şu ana kadar Türkiye'nin masayı kuruyor olması, en yüksek seviyede, bugüne kadarki en üst seviyedeki görüşmenin planlanıyor olması, Zelenski'nin NATO üyeliğiyle ilgili artık çekimser diyebileceğimiz yaptığı açıklamalar, bunlar belirli oranlarda dengelenmeyi sağlıyor. Bir de burada önemli bir konu daha var. Amerika Birleşik Devletleri Venezuela ile ilişkileri petrol konusunda yumuşatmaya başlıyor. Bunu dün Venezuela Devlet Başkanı Maduro'nun da teyit ettiği bir görüşme trafiği vardı. Ayrıca İran'a ilişkin ambargoların da azaltılabileceğine yönelik bazı haberler geliyor. Her ne kadar teyit edilmese de. Şimdi bütün bunlar birleştiği zaman şu var. Rus petrolünün arzının önüne geçecek yaptırımlar Avrupa tarafından uygulanmayabilir. Venezuela'dan bir miktar da olsa petrol sisteme girmeye başlayabilir. 10 yıllardır İran üzerindeki devam eden ambargo da bir şekilde hafifleyebilir. O zaman arz artar. Arzın artış beklentisi fiyatları baskılamak için son derece yeterli.
Peki. Siz bir şey söyleyecektiniz, pardon.
Şimdi Levent Hocam satır arasında söyledi ama şu, uluslararası petrol fiyatları, yani Brent petrolün veya diğer petrolün belirginleştiren şey arz talep meselesi. Şimdi Rusya'nın ya üretim, Rusya'nın üretimi piyasaya petrolünü arz edemediği zaman üretimi kesecek. Bu defa dünyanın diğer üretici ülkeleri bu talebi karşılayamayacak. Yani arzı sunamayacak. Dolayısıyla petrol fiyatı yüksek olacak. Şimdi mantık bu. Dolayısıyla burada şimdi piyasaya arzı arttırmak için işte Arabistan'ın günlük varil petrol fiyatının arttırılması talep ediliyor. Yani petrol OPEC ülkelerinin günlük Ne kadar varil üretiyorlarsa onun arttırılması yönünde kapasiteleri belli. Bu kapasiteleri Rusya'nın piyasadan çekilen arzı karşılama oranı var mı?
Özgür Hocam. Pardon, Levent Hocam.
Bunların hepsini biliyoruz. Burada önemli olan nokta şu. Şu anda sadece Amerika Birleşik Devletleri bir yaptırım uyguladı ve bunu karşılayacak şekilde artış sağlanabilir.
İngiltere'de var.
Yani bunu OPEC üyesi ülkeler hızlı bir şekilde buradaki arzı tamamlarlar.
Hayır, şöyle Levent Hocam, bir dakika, Amerika'nın arzını tamamlar. Sorunun cevabı böyle. İngiltere'de yapacakmış bu aynı şeyi. İngiltere'de açıklamış. Onların var mı Rusya'dan?
İngiltere biraz zamanı oynuyor Ahmet Bey. Yani bugün kesemedi. 2022'nin sonuna kadar
Yıl sonu diyor İngiltere.
Hayır, doğru.
yapacağım diyor. Büyük ihtimalle 2022'nin sonuna kadar olayın dengeleneceğini tahmin ediyor.
2000, doğru.
Bir de İngiltere öyle çok kolay kesemez Rusya'dan arzı.
Çok özür dilerim. Onur'un notlarında da var.
Çünkü
2022'nin sonuna kadar.
ya çok kolay kesemez. Şimdi Amerika'nın biraz amiyane tabirle tuzu kuru. Çünkü hemen yanı başında Kanada var. Dünyanın en büyük 3. petrol üreticisi. Venezuela'dan alabilir. Kendi petrolü var. Onu dengeli çıkarıyor. Kendi yedek rezervleri var. Onları kullanabilir.
Texas petrol dolu.
Diğer ülkelerden, OPEC üyesi ülkelerden bunu ikame edebilir. Amerika'nın burada amiyane tabirle biraz tuzu kuru. Ama biraz daha doğuya doğru geldikçe, yani kıta Avrupası ve İngiltere açısından baktığımızda durum Amerika'daki kadar rahat değil. Onun için Amerika ben bugün kesiyorum diyor. İngiltere 2022'nin sonuna kadar bunu diyor bitireceğim.
Ya o da bakacak. Belki 2022'nin sonunda yeni bir karar alacak. Belki savaş bitecek. Bilmem, hani o da zamana oynuyor dediği gibi.
Ya deve ölür.
Tabii tabii.
Bir de özellikle Birleşik Arap Emirliği ile Suudi Arabistan Rusya'ya rağmen Amerika ile olan ilişkilerini de biliyoruz. Bu talebi, yani isteklerini karşılayacak bir günlük varili arttırımını arzı yapabilirler mi?
Ünal Bey şöyle diyor, yani yaklaşımında şu var. Amerika'nın diyor Rusya'dan alacağı petrolün miktarı çok az olduğu için problem değil diyor ya.
Ama o Amerika özeli. Ben küresel olarak söylüyorum.
Küresel ölçekte
Şimdi sorun zaten küresel.
Küresel olarak hemen
ben Rus petrolünü almam diyen kaç ülke var ki? Kaç ülke var ben?
şu anda Rusya'nın petrolü ve doğalgazı ile ilgili net yaptırım kararını açıklayan tek ülke Amerika Birleşik Devletleri.
Evet, yani şu anda tek ülke.
Eğer buna Rusya'nın diğer müşterileri de katılırlarsa, Avrupa Birliği başta olmak üzere diğer müşteriler de katılırsa o zaman iş değişir. İşin rengi çok değişir. O zaman işte 200 doları 300'ü konuşur.
O zaman Ünal Bey'in söylediği konuyu konuşmaya başlarız.
Evet, onu söylüyorum ben.
Ama o zaman konuşuruz. Şimdi yok.